Bu oyun indir klo kloba basıyorsunuz. Ee, Brawl Stars ve okuyamadım lan. Herhangi bir işte Brawl Stars hileli basıyorsunuz, sınırsız elmas olanla. İşte bu o, o, oyun indir indirmek için e, tıklayın na basmıyorsunuz. Ben bir tıklayayım. E, tıklayayım. A, açılsana lan, açıl açıl, video e, video şey yapacak. Hmm, kısa bir video olacak. Arkadaşlar böyle yaptığınızda telefon numarası gerek. Lan biz daha çocuğuz. Arkadaşlar onun için ım, birazcık gidin ve in, ve indire basıyorsunuz. Ha, oyun indire değil, indire basıyorsunuz ve indiriliyor Nulls Brawl. Arkadaşlar e, tamamen e, e, bu Brawl Stars'la bir ilgisi yok.
Video çekiyorsun.
Vallahi evet. E, Nulls Brawl nasıl e, yüklenir? Arkadaşlar bu, bu, indire basıyorsunuz, bir benim e, tıkladığım indire indire e, sonra da arkadaşlar ya bir saz çalma ya arkadaşlar, son, sonra e, buralarda bir şey görünecek. Buralarda bir buralarda bir yüklenme şeyi gelecek.
Bir sene çekiyor.
Arkadaşlar öyle yüklenecek işte. Ee, yüklenecek. Ee, arkadaşlar yüklendiğinde de dosyalardan yükleniyor. Arkadaşlar dosyalardan yükleniyor. Arkadaşlar Nulls Brawl hileli sınırsız altın ve elmas e, e, yazıyor. Arkadaşlar Brawl Stars ve yirmi altı nokta yüz yetmiş Nulls mod oyun indir Club A P K. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Ona tıklıyorsunuz. Hemen oyun indire diye indire basıyorsunuz. Bu kadar kolay yani. Arkadaşlar e, yüklendiğinde de buraya bakın, tamam mı? E, buraya bakın, ona tıklayın, oynaya basıyorsunuz. Direkt sizi oyun içine götürüyor. Arkadaşlar ben şimdi bu oynayayım. Arkadaşlar evet, siz böyle bir yere götürüyor. on tane büyük kutu, yüz tane de savaş kutusu götürüyor. Arkadaşlar ee, otuz beş taneyi size vermiyor. Kutulardan çıkarmanız gerek. Ben bunların hepsini çıkardım. Ve arkadaşlar e, kostümlerini de size e, size verecek. Size verecek arkadaşlar kostümlerini. Bütün kostümleri var. Arkadaşlar e, aldığınızda da markette hiçbir şey olmuyor. Sadece bir T L'lik savaş kutusunu açamıyorsunuz. Aç, açtığınızda da tekrar sizi şeye götürüyor. Böyle oluyor. Tekrar dene yapıyor. Arkadaşlar mega kutu da var. Ve bunun bu Brawl Stars'la hiçbir alakası yok. Arkadaşlar dostluk maçı dostluk maçı dostluk maçı hariç yapabiliyorsunuz. Burada takımlar da var. Ben Türkiye Türkiye takımına girdim. Arkadaşlar benim adım P U B G Mobile. Aynı Brawl Stars gibi ama denemiyorsunuz. Arkadaşlar niye ben Türkiye'yi seçtim? Çünkü ben Türk'üm. Arkadaşlar evet, umarım öğrenmişsinizdir. İyi günler. Bay bay.